Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle kitaplarımı tanıtacağım. Önce Robin Hood kitabı. Okçuluğu anlatıyor. Göstereyim, bir tane de Hanife teyzem kitap ayraçı hediye etti bana. Ve macera devam ediyor. Ben bu kitabı arkadaşlar bitirdim. İkinci kitap. İçi de çok güzel, çok beğendim. Siz de almalısınız. Ve bizim sınıftan mor bir fil gördüm sanki, çok isteyen var 2K sınıfındaki. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Mor bir fil gördüm sanki. Poster hediyeli. Posterimizi gösterelim. Böyle arkadaşlar. Ve macera bizim işimiz yazan bir tane yer var. Ve arkadaşlar bir tane ayrıntı var bu kitapta. Yani bir değişiklik. Bakın. Buradaki şeyler böyle ama diğer kitapta farklı. Gördüğünüz gibi bu kitap Korsanlar Diyarı filmi çizgi filminden sonra çıktığı için o yüzden böyle olmuş. Arkadaşlar görüşürüz, kanalıma abone olmayı unutmayın.